Hocam, böbrek taşlarını kırma makinesi hakkında bilgi verir misiniz?
Böbrek taşları çeşitli nedenlerle ortaya çıkıyor. Böbrek içerisinde, böbrekten yola düşebiliyor veya mesaneye düşebiliyor. Bunların yerine göre kırma teknikleri var. En kolay teknik, uzaktan da gösterirseniz bu ESWL dediğimiz ekstrakorporeal bir cihaz olup orada görmüş olduğunuz bir balon kısmı var. Orayı suyla dolduruyoruz. Hastanın böbrek nahiyesine <clears throat> temas ettiriyoruz. Ve bu görmüş olduğunuz fluoroskop denen görüntüleme sistemiyle taşı odaklayıp buradan yüksek dozda ses dalgasıyla taşı odaklayıp taşı parçalıyoruz. <coughs> Bir seansı 2400 atış yapılıyor. Eskiden bu sistemin sulu olanları vardı. Bir su havuzun içerisinde konuyordu hasta ve ağrılı oluyordu. Bu yeni sistemde hasta hiçbir şekilde ağrı hissetmiyor. Taşın büyüklüğüne, sertliğine göre 2 seans, 3 seans, 4 seans içerisinde kırılıyor. Bu sistemde kırılamayan taşları perkütan nefrolitotomi dediğimiz böbreğin arka tarafından hastaya genel anestezi vererek bir delikten girip lazer, pnömatik sistem, ultrasonik sistemleri <clears throat> kullanarak böbreğin içine girip o şekilde kırıyoruz hastanemizde. Yola düşen taşları da aşağı idrar yolundan, penisten, üretre dediğimiz alt idrar yolundan girerek yoldaki taşları da o şekilde kırıyoruz. Yani bu demektir ki <coughs> böbrek cerrahisi, açık cerrahi yavaş yavaş devre dışı kalmaya başladı. Yani taş açısından. Taş cerrahisi %98'lere kadar çıktı.
Başarı oranı var.
Başarı oranı var tabii. Zaten bu ESWL dediğimiz dışarıdan şok dalgasıyla kırılacak taş ilk birkaç seansta belli oluyor. 2 santime kadar olan taşları önce ESWL deniyoruz. Onun üzerindeki büyüklükteki taşları da perkütan dediğimiz direkt buradan girerek tek 1 santim delikten girerek alıp hastayı bir gün içerisinde
Girerek şey alıyorsunuz. Evet. Bu kadar kısa mı hocam yani?
tabii taburcu ediyoruz. Bir en fazla 2 gün kalıyor.
<coughs> Daha sonra taşın oluşmasını önleyecek bir takım önlemler, tabii ilaç kullanılıyor.
Tedaviye geçiliyor tabii. Peki hocam bir şey soracağım. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan şeyler yararlanabiliyor mu hastalar?
Tabii gayet tabii yararlanıyor. Çok cüzi bir ekstra bir ücret alınıyor. Büyük bir kısmı devlet tarafından ödeniyor. Zaten hastanemizde, yani bölgemizde bu sistemle, yani perkütan dediğimiz, yani böbreğe girerek kırma sistemiyle uygulanan, bu sistem uygulandığı hastane tek bizim hastanemiz.
Körfez Hastanesi.
Tabii bu deneyim ve donanım isteyen bir şey. Şöyle söyleyeyim ben size. Bir kasaba hastanesinde Türkiye'de ilk defa bizim hastanemizde bu işlem yapılıyor.
Evet.
Ve ESWL cihazı da çok fazla yerde bulunmuyor. Yani büyük merkezlerde bulunuyor, <clears throat> büyük şehirlerde, fakültelerde.
Hastalardan önce İzmir'e, İstanbul'a gidiyordu hocam zaten. Bursa, İzmir.
Tabii şimdi buradaki verici farkı düşünürseniz sadece oraya gidiş geliş, yol parası, yemek parası, onu burada hepsini onunla işi hallolmuş oluyor.
Burada hepsini bitiriyorsunuz değil mi? Peki. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Ekibi kurabileceğim.